Sylas kaybedildi senin de söylediğin gibi. Şu an için Geso ekibine yerde iki oyuncu kaldırıldı ama Hamsici U M P'si ile birlikte Kezas'ta Androx'i tutmak için bir fırsata sahip olacak.
Oo, pozisyona bak.
Snows içeride, Hamsici'ye dur diyemedi. Hamsici burada. Snows'u düşürdü. Rip seven onu tutmak isteyecektir. Kezas Androx'i kaldırdı. Androx'in canı hala çok az. Canını yenilemek için iyi bir fırsata sahip olamadı. Hamsici buraya geldi. Hamsici eline M dördü çekti ve bu M dört Getso'nun on altıncı olarak elenmesine sebebiyet verdi Scott.
Alanın girişinde burada takım arkadaşlarını e, skora dönüştüren Sürreal kadrosunu bekliyor olacaklar.
I just wish he knew.
Oo, oo, ne kadar net girdiler bu arada.
Sert geldiler.
Sylas karşılıklılar S M E kadrosuna öyle bir kafa geldi ki burada şu anda. Hem dört kişi ayakta kalmayı başardılar hem de günün en formda ismini haritanın dışına itmeyi başaracaklar.
Anda e, keyifleri yerinde.
Ya Zorox galibiyet için şu anda büyük favorilerden bir tanesi Hamsici White'ı yakaladı.
Galiba onların keyifleri yerinde. Evet, evet.
Diyecek gibi duruyor Tony.
Hamsici win alırsa şaşırmam şu an.
Tam derken. Tam derken.
<laughs> Yani çok e, çok aynen aynen.
Tam sakinleyecek derken.
Hamsici dedi ki hayırdır sakinleşmek ne demek dedi.
Hamsici. İkiyi buldu. İkiyi buldu. İkiyi buldu Tony.
İkiyi vurdu, evet.
Bitirici vuruşu da yapacaktır. Hatta darlamaya devam eden uzaklardan bir araç.
Rebellion kıpırdayamıyor. Rebellion kıpırdayamıyor.
Oh.
Oo. Kalse'den inanılmaz destek atışları. Adeta çıkartamadı orada kafasını Rebellion, gördün mü? Yani mükemmel bir destek. Rayz yerde şimdi.
Her yerden darladılar. Yani yapması gerekeni aslında tam anlamıyla yaptı orada. Yüzde yüzünü ortaya koydu.
Ohohoho.
Oo, işte o beklediğimiz hamleler. Hamsici bu sefer <laughs> hedefteki isim. D B S'in hedefindeki isim burada Folky. Artık o da yerde. Şimdi Beytos'tan bir otuz yine bir denemede bulunuyor bölgede.
Beyto yakalanacak.
Sylas onu da yere sermeyi başardı. Artık uzaklardan Goat'un denemesi ona da yetiyor Hamsici. Elleri alev alev adeta şu an için. Jaun.
Hamsici kimse durduramıyor. Bilir. Buraya doğru yaklaşacak bir Şahangiller kadrosu söz konusu. Hamsici Related üzerine doğru göndereceği bomba etkili olabilir. Hamsici son bombası kalmıştı.
Just wish he
O bombayı güzel değerlendirecek burada. Related alınması için kullanılacak o bomba. Lord Reddick bulunduğu konum kritik. Dikkat edilmesi gerekiyor. Torex tarafından K S skoru da alındı. Bir yandan Sylas Recent'ın koşu yoluna güzel bir bomba gönderecek. Sylas burada Torex tarafından alınacak ama Hamsici burada Torex'i alacak. Bu bölgede gerçi Related'ın kaldırılamayacağını söyleyebilirim. Hamsici şimdi burada Related üzerine doğru mermilerini gönderecek Sylas. Elindeki S on iki K'yı bakalım burada konuşturabilecek mi? Bir yandan bu bölgeye doğru bombalar gönderilecektir. Burada artık galibiyet bakalım New Verse'ın olabilecek mi Sylas'tan? O canla bile inanılmaz bir bomba Hamsici'den ikinci oyuncu burada yere serilecek Kamikaze artık tek başına iki tane S U G oyuncusuna karşı. Karşısında Hamsici mevcut. Şimdi bir yandan Sylas burada S on iki K'sıyla karşısına çıkacak. Kamikaze kendisini aşağıya doğru bırakacak. Hamsici Lord Reddick skorunu aldı.
Bir yandan Related bu bölgede doğru bulunan oyuncu Kamikaze burada üzerine doğru zıplayarak gelen Sylas'ı almayı başaracak. Ancak burada biraz hasar verildi. Bakalım Hamsici o hasarların verilmesini kullanabilecek mi? Dikkatli bir oyun gelinmesi gerekiyor. Artık konum birebir burada. New Verse mi yoksa S iki G kadrosu mu galibiyete gidecek? Kit bastığını fark eden Hamsici burada üzerine doğru atlayacak Kamikaze'nin ve
M G'sini çekti Natix'in yerinden haberdar. Prefire ile beraber rakibini aşağı çekmek istiyorsa da Sylas. Baybars'ı aşağı çekince durum dörde ikiye kadar geldi. Bunu avantajlarını kullanacaklardır Hamsici. Güzel bir şekilde içeri girecek. Natix'i de indirmeyi başardı. Kalen'teki son isim ve S iki G. Sıralamadan on ikiyi çektiler bile. Ozarox geldi.
Önüne geldiler.
Hamsici ne yapacak?
Önüne geldiler.
Çok iyi bir kafa atışı geldi. Burada Nax'ı da aşağı çekecek ve Ozarox eleniyor. İnanılmaz.
İnanılmaz.
Basacaklar. Dentani aşağı çekti. Selim'i de aşağı çekebilecek mi acaba?
Trap.
Çekti. Oscar. Onu da burada Hamsici'yi aşağı çekiyor. İnanılmaz şeyler olacak.
Neler oluyor?
Yani bir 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 kalacaklar.
Darbe alıyor. Canı yeniledi.
Odes bastı.
Koşacak. Koşacak.
Koşacak. Ses veriyor. Hamsici üçüncü şahıs kamerayla beraber bu skoru alacaktır ve sekizinci skorunu alıyor.
C
S iki G'nin burada galibiyete mi gidecek bakalım.
bir. Gidiyor, gördü.
Trevi de gördü, senin de belirttiğin gibi bomba pişiriliyor şimdi Hamsici.
Bum.
Zamanlı güzel bir bombayla rakibini aradan çekmek istiyor.
Bum.
Harika bir bomba geliyor ve S iki G.
Evet, Calse buradaki isim Silas'a doğru bakıyoruz. Karşılıklı bombalar atılıyor. Snoz baygın. Hamsici Snoz'u bayılttı. Rayz de Snoz'un bombasıyla yakalanan isim Silas'ın hemen yan tarafında patladı bomba. Şu an S iki G ekibi takım arkadaşlarını kurtarmaya çalışıyor. Mücadele devam ederken on dokuz dakikayı geride bıraktı Getso ekibinin oyuncuları. Şu anda burada karşımıza çıkmış durumda. Mücadelemiz son hızlı bir şekilde devam ediyor. Hamsici, Hamsici, Hamsici yakın temasa girecek. Hamsici araç da geldi buraya kadar. Getso ekibinin oyuncularını görmeye çalışıyor. Lost'a doğru bir hamle. Lost'u yakaladı.
Oo. Tulika. Yani bir yandan da Big Gaming üzerine doğru gidecekler. Yankee şimdi burada S iki G üzerine doğru gelecek. Infoları toplayacak. Tulika'ya infolar verecek. Hamsici Tulika'yı yakaladı. O bombayı atmasına izin vermeyecek. Hamsici üzerine doğru gelecek. Mermilerini gönderecek. Oo, Hamsici burada Yankee'yi de yakalamayı başaracak.
Bir oyuncu kaybını e, kompanse eden bir skor.
Alf Cats'te iki oyuncu birden yerde.
Frozen o da yerde. Hamsici Ogu ile beraber adalet de atıyor adeta burada. İkinci oyuncuya da çok iyi bir spray transfer geliyor. Gayet net bir cevap. Burada da Hamsici'nin pozisyonunu görüyoruz. Yani çok net düşürmüş ilk ismi. İkinci isim yine Arvin'e burada mermiler gelmemiş ama Savian'ı da yani Scroll'u da alıyorlar. Yani çok net ve bir yani destek mi diyeyim artık, arabayla uçuş mu diyeyim bilmiyorum ama burada Hamsici çekilmiş skor olarak da tabii biraz
Kesinlikle öyle. Calse üç dört tane bomba çekti attı. Sylas araçla Hamsici ve Kalse arkasında.
Hamsici Ama onlar da araçların hızıyla beraber kendilerini gözden kaybettirecekler. Hamsici kendisini gözden kaybettirmeden de Rip yediye ufak bir sürpriz yapacak. Tarafından görüldü. Sylas bitiriliyor burada. Şahangiller aşağı doğru inmek isteyecek ama Hamsici Torex'i görecek ve indirmeyi başaracak.
Hamsici!
Gayet iyi mermiler atılacak, kafa atışları. Kilidi açmış gibi bir de orada gelen bir bomba var ve Şahangilleri beşinciliğe mahkum edecek o bomba.
Ohohoho, Hamsici!
Burada burada muazzam bir şekilde.
Teknonkarya ile kapışırken.
Şimdi burada skorların garantisini isteyecek ama S iki G de gelmiş buraya. Adeta bir ambar kapışması gibi burası.
Aynen.
Hamsici herkesi toparlıyor.
Aynen.
Sylas onu da aşağı çekecekler. Hamsici turunu da bitiriyor. Oyuncuyu şimdi o bölgede S iki G kadrosu tarafından bombalanmaya başladı ama uzak bölgelerden onlar üzerinde de atış olduğunu görebiliyoruz diyecektim ama hayır. Yani o kadar iyi bombalar gelmiş ki Hamsici'den. Onu azaltmış olsa da yine de burada iki takımın çatışması devam edecek. Şimdi Prefire'larla beraber Sefir bir şeyler yapmak istiyor ve güzel bir şekilde burada rakibini aşağı çekmeyi başaracak Storm.
Yardım da geldi.
Sefir de yerde, karşılıklı takaslar gelmeye devam ediyor. Reis garantisi Storm tarafından alındı. Bir yanıcı atılacak Storm'a doğru. Oradan çıkmayı başarıyor. Şimdi Hamsici camdan rakibini görmek istiyor olsa da burada açık vermek istemeyecek ama Storm'un da bitirilmesiyle beraber Ozarox da eleniyor.
Vallahi kuruldum ben bu çocuğa.
Gerçekten ben çok kuruldum. Bulacağım ben onu.
Online online turnuvalarda kalsın.
Alman takımı. Alman takımı.
E, online turnuvalarda kalsın. Off, offline'da yakalarsam saçını çekerim.
Çok uzak değil. Yani S iki G Solkay'ı da buluyor. Soulless'ı da buluyor. Maniken bombayla Unicorns of Love'ı tek başına eleyecek.
Yapmamız lazım. Hamsici ve Sylas ikilisi hayatta. Calse ve Rayz ikilisi beklemediğimiz noktadan mermiler gelince yerde kaldı. Şu anda onu düşürmeyi başarıyoruz Hamsici ile birlikte ama Luxi geldi.
Hamsici Misery'yi indirdi.
Diğer B T R oyuncuları da buraya doğru gelmek isteyecektir. Hamsici bir bomba daha gönderdi. Luxi üzerine doğru Hamsici iki bomba, iki tane düşürme.
Yaptı ama biz gördük.
Helal olsun.
Hamsici gördü. Haberi var en azından.
Hamsici bu skoru al, kurtar bizi.
Aldı. Çok güzel.
Yes!
Çok güzel.
İşte be!
Tam aradığımız şey yedi skor almayı başarmışlardı ama bizden açtı. Killer burada Misery'yi de aşağı çekecek, acaba kaldırma şansa sahip olurlar mı? Hayır, Hamsi'den skor garantisi geldi. Kendisini yere atmayı da başardı. Bomba çekildi Zax tarafından. O da doğru.
Bu araya de gelirsek
Oo, Aret. Yine yeniden kafa kafaya indik bu arada. Aşağı çekiyoruz ilk oyuncuyu.
işte
İkinciyi de aşağı çekiyoruz işte. Vermemiz gereken cevap kesinlikle buydu. Karşı.
Sylas, e, Hamsici, e, Calse hareketlendik. Şimdi köprüye doğru ilerliyoruz. Four Rivals.
Agresif giriyoruz. Drive-by denemeleri var.
Oo! Ho ho!
Epi'de yerini gördük. Orada Epi'yi alabilirsek bir anda Four Rivals'ın bittiğini görebiliriz. Hamsici Epi'yi aşağı çekmekte zorlanmayacak. Şimdi diğer isme Vukiyap'a doğru mermiler yönlendiriliyor ama bir şekilde baskın başlıyor. Rayz uzaklardan korumak isteyecek. Araçla beraber geldik. Drive-by gelir mi? Drive-by gelmedi ama oyuncuyu aşağı çekmeyi başardık.
Çok iyi.
Harika bir oyun geliyor burada. Bu çukuru ele geçirmemiz demek bizim en azından bir süre daha ayakta kalabileceğimiz anlamına geliyor. Rayz hızlı bir şekilde aracını atladı. Daha bizim elimize kaldığı gibi Four Rivals'dan kurtulmamız lazım. Orada çok Vukiyap, çok sabit.
Harika!
Hamsici'den ip gibi bir sprey gelecek şimdi uzaktaki Epi'ye doğru dönmüş gibi ama arada Pemburu var. Onun uzaktaki iki oyuncuları kaldı.
Buradan onlardan kurtuluyoruz. Sonrasında devam ediyoruz. Hamsici burada. Prestiji de gördü. Onu da düşürmeyi başarıyor.
Müthiş!
Ne kadar iyi. Ne kadar iyi. Anlık basabilecek pozisyonda değiller. İki oyuncunun sağlığı oldukça az ve üç kişi oyuna devam ediyorlar. Hamsici Mini ile adeta otomatik mermiler atıyor.
Hamsici! Ha ha ha!
Yani ne kadar iyi mermiler geliyor burada. Mad Bulls'u da aradan çıkartalım. Hepsini bitirelim. Hepsini. Sonra biz neredeyse beş dakika sonra galibimizin kim olduğunu öğreneceğiz ve alan bizim için çok ama çok iyi.
Aynen.
Hamsici Zerç'i aşağı çekecek bak lazım ve bir skor daha yazılıyor.
Hamsici!
Zerç biten isim. Onu da görüyoruz. Efekt skoru da bizde ve sekizinci skorumuz olacak mı?
Mükemmel. Tepede bir yerde. For Rivals.
Bu arada Sylas, Sylas bir oyuncu düşürmeyi başardı. Hamsici de Epi'yi düşürmeyi başarıyor.
Lobiye yollayalım.
Bilmiyoruz şu anda Pemburu'yu o sis bombaları içerisinde zannediyor oyuncular ama Sylas'a mermiler gelince Pemburu'yu keşfettik ve Hamsici Pemburu'yu bitiriyor.
Hamsici!
Daha gelsin ama gelmiyor. Şimdi o mermi geliyor ve oyuncu yerde.
Yes!